Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz World of Warships'e. Evet arkadaşlar, en sonunda bir ilerleme daha oldu ve çok mutluyum arkadaşlar. Fakat henüz mutluluğa kavuşamadım çünkü hani yeni gemiye ulaştık, tamam eyvallah da e, şuradan bakarsak, modülden bakarsak arkadaşlar henüz upgrade'li değil. <laughs> Yani yüzde yüz upgrade'li değil. E, fakat puanımız yeterli. Şunun için mesela diyor ki fire range increase, yani yüzde on artı on daha ileriye e, ateş edebiliyoruz yani. E, yanılmıyorsam şimdilik e, on yedi nokta falan kilometre. Bunun sayesinde bunu yaparsak on dokuz nokta dört kilometre ileriye ateş edebiliyoruz arkadaşlar. Artillerimiz artı bir de güçleniyor. E, ve hatta bunu yapacağız. Manevra için artı dokuz. Yani bu da çok önemli. Mesela torpedoları e, sıyırmak için işte yani çok kolaylıkla, yani kolaylık değil de yani ipicik e, yardımda bulunuyor arkadaşlar. Ve tabii ki maximum speed, e, hızımız da artı iki nokta dört hızlandırıyor. E, ama ben diyorum ki bundan başlayalım şimdilik. E, artillerimiz güçlensin diyorum arkadaşlar. Onun için bunu yapıyoruz. Yes baby. Heh, az bir şey güçlendirdik bunu şimdi inşallah. Evet. Kaldı. E, şunu yapacağız tabii ki. Ondan sonra buraya geçeceğiz arkadaşlar. E, görüyorsunuz Survivability, Artillery, A A Defense ve ondan sonra buraya geçiyoruz. Yani mükemmel olacak bu gemi be. bin dokuz yüz yirmi üçe geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan okuyabilirsiniz. Ee, diğer bölümde bunu görmüştük arkadaşlar. New Mexico bin dokuz yüz on sekiz, yani İlk Dünya Savaşı son anlarda üretilmiş bu gemi. Bu e, ne yani savaş falan yok yani henüz bin dokuz yüz yirmi üç, fakat e, dediğim gibi arasında baya bir şey var yani. E, ondan sonra tektire geçiyoruz arkadaşlar. E, Colorado. Bundan sonra inşallah şuraya geldik mi? Tamam, ben bittim arkadaşlar. Yani North Carolina alayım. Benim için vız, her şey vız. Arkadaşlar dediğim gibi her zaman hatırlarsanız diğer videolarda çok söyledim ben. Şuraya geleyim bana yeter. North Carolina. Yani İkinci Dünya Savaşı gemisi. Bir de şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Bir puanımız varmış e, amiral için. Fakat bir puan yetmediği için e, yetmez diyorum. Bana bir puan daha lazım. Şuraya geçmek istiyoruz. E, eksi yedi yani fire risk, yani ateş yanmamasına yani gemimiz. E, çok önemli bu bizim için. E, Abi ne yapıyorum ya? Bir dakika, eksteriöre bakacaktık. Ha. Kamuflajımız hazır. Sinyallarımız da hazır. Flags maalesef yok. Başka konuşmayalım. Yani çok fazla konuşmayalım. İçeri girelim, savaşalım arkadaşlar. Ve bunun keyfini çıkaralım. İnşallah seversiniz ya. Tabii ki e, ben oynadım az bir şey. E, arada büyük bir fark var. Yani New Mexico ve bu gemisinin arasında büyük fark var. E, toplar çok çok daha güçlü. Yani vurdu mu bayağı bir güzel vuruyor arkadaşlar. Ve top sesi de daha farklı. Yani bayağı bir titrettiriyor beni yani oturduğum yerde. <laughs> Düşmanlarda iki tane Colorado var be. Ha tamam, biz kaybettik. Büyük ihtimalle kaybettik bunu diyorum ya. Çünkü adamlarda baksanıza iki tane tier yani Colorado var. Bizde bir tane, o da ben. Bir tane de e, Ranger var ama bu şey uçak taşıyan gemiler. Ondan da var tabii ki. Disadvantage bizde abi. Ya bu var da ama bunlar da var mesela, görüyorsunuz. Ha, bir tane buradan varmış. O zaman buna güveneceğiz artık ya. Torpedolarına. Bakalım. Hayırlısı. Hayırlısı diyeceğiz. Ama dikkatli olmam lazım. Şuraya geçelim.
Action station.
Action Stations baby. Bakınız arkadaşlar. Gemi bu şekilde. New Mexico'da üç tane vardı hatırlarsanız toplar. Bunda iki tane var. iki, dört, altı, sekiz tane atıyor yani toplam. Ve bu haritaya geldik. Bu haritayı sevmiyorum ben ya. Buna çok gıcık yapıyorum bu haritayı ya. Tüh. Nereden gidelim abi? Königsberg, York oradalar. Aman ayrılmayalım da. Tamam, bu da oradan gidiyor. O zaman biz böyle gidelim. A'ya doğru gidelim. A doğru. A doğru. O ne lan? Nereye dönüyor oğlum? Ay çok böyle bunun manevrası çok felaket ya. Uf, şuna bak. Çok yavaş. Şimdi ateş edeceğim de yerimizi göstermek istemiyorum düşmanlara ya. Hadi bir ateş edelim. Sesi bir dinleyin arkadaşlar. New Mexico'yla karşılaştırın, tamam mı?
Oo, acayip bir şey ya. Of.
Enemy force sighted on the horizon.
Aha oradalar. Üh. York. Kayboldu. Bir de zoom in yapacağım. Bir de oradan sesini dinleyin arkadaşlar. Düşman gözüksün de. Aha. Torpedolar orada niye bırakıyorsun sen öyle? Haydi.
Spotter airborne.
Ay oğlum dönme lan. Nereye dönüyorsun sen? Bakalım. Haydi bismillah diyelim. Of. Çok farklı ses. Duydunuz mu? Aa, tam isabet ediyordu. Kaçırdık ya. Oğlum çekilsene lan. Hayret bir şeysin sen de ya. Ya vallahi hayret bir şeysin ya. Ya bu kadar olmaz biliyor musun? Hadi bismillah. Bas gaza git oğlum. Aa, yavaş gidiyor lan bu gemi. Allah kahretsin mi? Şansa bak. Bazen full gaza gidiyorlar. Adam motorun gazını tamamen durdurmuş orada ya. Şuna bak. on dört nokta yedi hadi bakalım. Hadi dur aynı öyle. Dur öyle. Kımıldama değil mi? Kımıldama. Dur öyle. Hadi bakalım hadi. Kımıldıyor ya. Çok kötü be. Berbat. Berbat.
Spotter returning to ship.
Aha orada Colorado var abicim. Onu vurmaya çalışayım ben. Hop. Hadi bismillah.
Concentrate on the enemy warship.
Oo. Ta, berbat. Ya bazen işte şanssız oluyoruz ya. Bazen bir vuruşta Citadel'in tam böyle Citadel'e vuruyorsun. Bom, adam mahvoluyor yani. on dört nokta dört tamam mı? Dur bir dakika. Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım. Citadel, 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 Citadel. Allah belanı versin ya.
Torpedoes to port.
Allah kahretsin. Hızlı, hızlı indir.
Torpedoes to port.
Hızlı indir. Hızlı indir. Hızlı indir. Hızlı indir. Hızlı yükselt. Yükselt hızlı.
The ship is on fire.
Söndür. Abi manevralarım var ya, harika bir şey ya. Vurup durma sen bana. Geliyor musunuz? Ha evet, bir süre daha iyi damage yaptım orada.
Problem solved, sir.
Harika. <laughs> Motorun şeyini indirince adamlar da hesap kötü oluyor. Baksana. Bizde bir gitmiş, onda da bir gitmiş. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu oradaki Colorado'yu batıracağım ben. Kafayı taktım ben, tamam mı?
Torpedoes dead ahead.
Abi ne oluyor lan? Oo. Ya bu adam.
Torpedoes to port.
Aa, şansa bak lan. Ben de iyi oynuyorum abi ya. Ya sanki içimde his var biliyor musun? Böyle geliyor, aha geldi gelecek diye gibisine. Dur bir dakika abi. Wait a minute. Wait a minute. Dur bakalım, inşallah o vurur da şansa gönderdik topu. Durma lan! Tüh! Allah kahretsin vallahi ya işte. Uzaktan vurduğum için o da görüyor tabii ki topları geldiğini, hemen dönüyor. Gayet normal bir şey. Akıllı davrandı orada. Bravo sana. Bir dakika. on, on üç nokta dokuz değil mi? Of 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 of. Hadi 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 hadi. Ey! O benimdi. O benimdi ama torpedo ön bir bilimi santimetre vurdu. Ya sen ben onu patlatmıştım.
Torpedoes direct front.
Abi sen ölüme gidiyorsun ya. Yavaş olsana.
Torpedoes dead ahead.
Yor. Ne gidiyorsun oğlum? Gemi döndür oğlum. Gemi döndür. Ha? Gemi döndür. Gel yavrum bana. Aman abi.
Uf. Ve bum. <laughs> Ben vurdum. Çok fena vurdum. Ondan sonra torpidolar işini bitirdi adamın. Hadi bakalım. Abi, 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 iyi değil, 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 iyi değil. Tamam mı? Harcadın mı hakkını? Okey. O takımı. Ne yaptım lan ben? Ne yaptım be? Iıı, böyle noob hareketler yapınca ben çok... Ay. Döndür oğlum gemiyi, döndür gemiyi. Şimdi adam... Orada yüzde yüz var bir tane torpedocu. Allah kahretsin.
All stations, proceed to capture that area.
Allah belanı vermeyin gemi. Ana. Ha böyle. Böyle vuracaksın işte. Niye Meksika? Benim eski gemi. Ne haber kanki? Gel bakayım.
Torpedoes astern!
Ne oldu lan? Abi bu torpedocu var ya, ben yakalayamıyorum ben bunu ya.
Torpedoes astern.
Onun nerede olduğunu bilmiyorum ki ben. Allah kahretsin değil mi? Abi döndür. Aha vuracak. Vallahi vuracak. Aha vuracak. Aa! Vurdu. Vurdu anasını satayım ya. Set on fire. Hmm. Abi çok fena vuracak. Ay. Vurdu abi.
Main turret critically damaged.
Vurdu abicim, vurdu. Beni öldüremeyeceksin sen. Ben seni öldüreceğim.
Problem solved, sir.
Dön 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 dön. Ne? <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Ee, round bir hiç hoşuma gitmedi çünkü bayağı bir şanssızlık oldu benim üzerime ya. Ya orada hatırlarsanız tam topu göndermiştim düşmanın hedefin üzerine ama bir tane e, müttefiklerden torpidocu tam milisaniyede böyle benden önce vurdu ki o e, yıktı düşmanı. Yani yase ben toplar tam vurdu vuruyordu yani. İsabet ediyordu. Orada bir şanssızlık oldu. İkincisi de e, gayet iyi gidiyordu. E, bir tane düşman, o da Colorado gemisiydi. Onu iyi vurdum. Ondan sonra benim müttefik torpedolarından bitirdi onun işini. Ondan sonra New Mexico gemisi gelirken birebir tam ne güzel bir savaşıyorduk. Ondan sonra işte e, hem o vuruyor hem ben vuruyorum dekene. Ondan sonra düşman torpedocu e, bayağı bir peşimden gidiyordu hatırlarsanız. Iskaladı, ıskaladı, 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 ıskaladı. En sonunda bir tane bir torpedo bir değdi. O da zaten gemimin valla ne bileyim kaçını, yüzde kaçını ne bileyim ben böyle yok etti ya. Yüzde otuz mu ne mi? Tam olarak hatırlamıyorum ama bayağı bir e, darbeydim orada abi. Ne oldu sonra işte tam yenecektim. Ondan sonra yenildik işte. Ne yapalım işte, ne yapalım, hayırlı olsun dedik.
Torpedoes direct front.
<laughs> Torpedo, bu torpedocular çok sıkıntılı abi ya. Ya işte manevra falan dediğim gibi arkadaşlar zorlaştırıyor adamı.
Torpedoes dead ahead.
Ne oluyor o? Ha bravo. Geldi bir tane. Kaç, ne kadar gitti? yüzde otuz gitti abi orada, gördünüz mü? Hayret bir şey ya. Ne oğlum bu torpedolar ya? Siz nereden geliyorsunuz oğlum? Adamları göremiyoruz ki bir de. Ha, iyi vurdum lan orada. Oo bravo. Şu değil mi lan? Pis. on iki kilometre, dur bakalım. Şöyle yapalım. Bismillah deyip vuralım şunu abicim ya. Hadi bakalım. Hadi lan hadi. Onu ben vurayım abi. Ya değiştirme oğlum yönünü ya. Oo.
Enemy destroyer blown up.
De- değiştirme yönünü deyken de vallahi vurduk ha. Helal olsun. Oh rahatladım abi. Dön, dön lan dön. Dön lan. Geliyor bak, torpido geliyor. Tam arasından gir şöyle. Heh. Neymiş bu abicim? on iki nokta dokuz değil mi? Hadi bismillah. Abo. O ne lan? Abo. Uy, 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 uy. Kaç, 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 kaç. Dön, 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 dön. Oh. Oh abicim durdu orada ya. Ha, iyi, bu sefer biraz şanslı oynuyoruz ya. Ne oluyor? Canım nasıl gitti öyle ya? Dur bakayım abi. on, on dokuz kilometre. Dön lan, dön, dön, dön. Bütün toplarını kullan. Yapma! Spawner, why, why?
on bir. Hadi abi. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Citadel, Citadel, Citadel. Incapacitation, okey. Ne? Abi, nerede lan bu? Ne, nerede lan bu? Nerede lan bu? Evet. Ohohohoho! Tam sıyırdım arkadaşlar, gördünüz mü? Harika bir şey. Of, gemi var ya, maşallah var ya. Döndür lan gemi. Şu torpedocuyu bulmam lazım abicim benim ya. Abi bir tane hesapladık. İyi. Şu mu lan yoksa? Düşman gemileri de beni vurmaya çalışıyor ama ha, haberiniz ola. Ay patladı. Dön lan dön. Ne oluyor lan? Kim vurdu lan beni orada? Utanmadan ha? Neredesiniz lan müttefikler? Abo ya şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Torpedoes to starboard.
Torpedolar geliyor böyle. Torpedolar geliyor. Hemen. Ay.
The ship is on fire.
Ya vuracak mı lan? Vallahi vurdu ya. Abo anasını satayım ya.
Unable to maneuver.
Tüh. Şansa bak.
Problem solved, sir.
Vurmayın lan beni. Uh. Ah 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 anam be. Dur şunu patlatırdım da neyse. Abi dönmüyor lan gemi. Vallahi resmen dönmüyor lan. Dön dön. Duvara girme.
Oo. Evet. Dön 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 dön. Ay ay ay. Kaçtı gitti. Ulan tam sıyırıp gidiyorlar ya. Neyse ben kafayı şuna taktım ben, Miyoko. Gel lan. Nereye gidiyorsun sen?
Our team has taken the lead.
Ay ay. Bir de arkadaşlar diğer bölümde de bir tane bir gemi vardı. Tier altı gemi. Fus, Fuso gemisi. Ee, çocuk yani bilmiyorum ne yaptı ama hile mi yaptı artık. Ee, böyle hiç yardımda bulunmadı. Zaten herkes rapor yap-, rapor yaptı onu. Yani çocuk hiç katılmadı bize yani. Saklandı bir yere. Onun sayesinde de kaybettik tabii ki. Harika. Çok fena böyle rahatladım.
We've destroyed an enemy cruiser.
Oh canıma değsin. Oh. Haha. Hep siz mi e, torpidocular keseceksiniz? Bir de biz keselim. Harika. İki gemi patlattık abi. Ona lan yetişemiyorum oraya ya. Dört tane düşman gemisi kaldı ama dur bakalım. Aoba. Cruiser gemisi New Mexico. Hmm, zor. Burada biraz yardıma ihtiyacımız var işte. Yetişemiyoruz oraya. on bir saniye kaldı uçağımıza. Uçağımızı kaldıralım mı? Evet. Kaldıralım. Kaldır havaya. on iki nokta üç.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Ay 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 ay. Of, iyi vurdum orada. Tirpitz, Tirpitz. Oo, Tirpitz vallahi benden güçlü. Çok felaket bir gemi ya. Almanların. Vallahi bana doğru geliyor lan. Tirpitz. Gelme bana doğru.
Ha, sen öyle döne dur ha. Öyle döne dur, ben de böyle vurayım. O ne lan? Allah belanı vermiyor değil mi? Aman lan aman lan bana vurma da. Ha iyi. <laughs> Ha çok fena yakalandı. Tirpitz. Tirpitz. İşin bitti senin Tirpitz. Kusura bakma. Hadi hadi. Ney? dokuz bin iyi. Of. Gitti. Tirpitz gitti. Ama orada bayağı bir katkı verdim orada ya arkadaşlar. Yardımcı bulunduk. Allah şükür. Auba, Auba. Auba. Auba'yı vur. on iki nokta altı. Dönüyor lan. Dön, dönme, dönme, dönme. O zaman bunu vur. Dur bakayım on üç nokta sekiz. O ne lan?
Spotter returning to ship.
Dur bakalım. Of, on beş bin damage. Ama bu benim rekor değil. Benim rekor yirmi üç bin mi ne mi? Öyle bir şey. yirmi beş bin mi? Tam hatırlamıyorum ama böyle bayağı bir bayağı bir acıttıydım adamı. <laughs> Sen benimsin sen. Sen benimsin. Of. Abi bir Citadel'i vur ya. Abi bir Citadel'i vur ya. Bir Citadel'i, Citadel'i vur ya. Neyse dur bakalım. yirmi dört bin. Gel bakayım, gel yavrum gel. Dönme, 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 dönme. Dönme, dönme. Dönme, dönme, dönme. Dönme. Ya, dönüyor ya. Dönüyor ya. Dönüyor ya. Dönme lan. Ha, bir tane vurduk. Ee, vurdum orada da. Neyse. Hı. Yönünü bana getir. Sen benimsin oğlum. Ben seni patlatmam lazım oğlum. Hadi hadi hadi. hadi. Citadel. Ah, Citadel olmadı. Allah kahretsin mi? sekiz nokta iki kilometrede.
Hadi. Lan! <laughs> Neyse arkadaşlar, bu sefer biraz güzel gittik ya. İlk round'dan daha iyi, çok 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 daha iyi gittik. Bayağı da puan toplaması maşallah. Team score abicim iyi. Fena değil ya. Arkadaşlar herkes iyi, grup çok güzel çıktı abi. Herkes e, ellerini öperim ya. Gerçekten süper oynamışlar herkes. Evet arkadaşlar, World of Warships e, budur. Devam ediyoruz tabii ki. E, inşallah bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Ne yapacaksınız biliyorsunuz değil mi? Yoksa bilmiyorsanız like yapınız, paylaşınız, abone olunuz. Görüşmek üzere dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bye bye.